Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yeni sezon başladı. Biz de kupa kasmaya başlayacağız. Deste olarak üç nokta üç iksir bedelli madenci iskelet fıçısı destesiyle savaşlara gireceğim. Daha öncesinde sıkça kullandığım bir desteydi ama geçen sezon Köstebek, Elektro Dev gibi kartların fazla kullanılmasından dolayı destemiz pek fazla iş yapmadı. O yüzden ben de geçen sezon daha çok Kraliyet Devi balıkçı kartıyla oynamıştım. Bu sezon dev kartopuna buff geldikten sonra artık birlikleri daha fazla geri ittirebiliyor. Gene bu desteği tekrar denemek istedim. Çünkü Elektro Dev, Köstebek de biraz nerf yedi. Kullanımları, e, azalacaktır. Bakalım bu destemiz, e, iş yapabilecek mi arkadaşlar bu sezon? Çünkü kullanmayı bayağı bir özledim. Eğer güzel sonuçlar alırsak da bu sezon daha fazla bu desteği kullanmak istiyorum. Biraz tabii binici, e, destelerine de yönelebiliriz. E, bu sezon duruma göre arkadaşlar artık hangisi daha fazla iş yaparsa o şekilde kasabileceğimiz yere kadar kasacağız. Şimdi hemen destemizde ilk savaşımıza girelim arkadaşlar. Bakalım ne gibi sonuçlar alacağız. Şu kar topuyla, e, Goblin fıçısına hiç vurdurmadan bir denemek istiyorum. Fıçılı rakip gelse de bir denesek onu. Bakalım hiç vurdurmadan kar topu savunabilecek mi fıçı kartını? Evet, rakipte avcı varmış. Bu sezon avcıyı sıkça göreceğiz gibi. Avcı da çünkü buff aldı. Biraz daha hızlı tepki verebiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadan Mega Şövalye attı. Tabii onu beklemeyeceğiz. O gelene kadar yıllar geçer. Havanımız kuleye kilitlendi sağ taraftan. Şimdi bu taraf elit barbarlar ters istikamete doğru gitti. Oraya bir minyon sürüsü bıraktım. Çarpmam var mı? Yok. Tamam, güzel savunduk arkadaşlar. Şu bir tane minyon ölmeden madenci gider mi? Gitti. Şimdi sol tarafa serseriler bayağı bir çalıştı. Tamam, iki tarafa da aşağı yukarı aynı hasarı verdik arkadaşlar. Şimdi binici varmış. Hem binici hem mega şövalye, cadılı falan. Biraz karışık bir desteğe benziyor. Şöyle bir iskelet fıçısı bırakalım okçularımızın önüne. Mega şövalye mi atacak oraya? Tamam. Arkadaşlar şöyle okçuların önüne iskelet fıçısı atmak da, e, güzel oluyor. Çünkü rakip mesela bakın mega şövalyesini atacak ama iskelet fıçısının patlamasını bekliyor. O sırada da okçularımız orada çalışıyor bayağı bir. Şimdi avcı sen biraz geri git.
Tamam. Gene bir iskelet fıçısı bırakalım. Belki bir tane serserimiz yaşar orada. Tamam. Bütün minyonları öldürdük arkadaşlar ve fıçımız da patladı. Oyunu bırakmadıysa binici atabilir diyecektim ki. Tamam. Cadısını arkadan koymayı tercih etti. Önüne bakalım ne koyacak. Deprem. Deprem varmış. Ama o yeterli değil tabii ki de. Tamam, güzel bir atak denemesi arkadaşlar. Rakipte öfke de var. Ama orayı çok güzel savunduk. Cadıyı da aldık orada. Tekrar cadı koyuyor. Onu beklemeyelim. Şu fıçımız gitsin bu taraftan. Mega şövalye mi atarsın oraya? Tamam. Havanımıza sen bizim zıplama. Şimdi son bir atak yapabilir arkadaşlar buraya. Bir kartopu attık oraya. Kartopu da eskisine göre tabii daha güzel ittiriyor geriye doğru. Bu savaşımızı kazandık. Evet, ikinci savaşımızı da geçelim. Oyun sonunda bütün e, rakiplerin destelerine, profillerine de bakarız. Unutmazsak eğer. Şöyle havanımızla başlayalım bakalım. Tamam, şimdilik bir şey atmayacağım. Bir dahakine biraz daha erken davranabilirsek arkadaşlar, e, havanımızı koruruz. Çarpması var mı? Yok. Bu rakipte de mi cadı varmış? Cadı da mı buff alıyor arkadaşlar yoksa bilmeden? Yani eskiden cadıyı çok fazla görmezdik. Şimdi iki maçtır cadı geldi. Tamam. Bir tane okçumuz yaşıyor. Madenci de bir tane vurdu. Güzel. Şimdi serseri mi atsak minyon mu? Aslında okunu kullandı. Şöyle yapabiliriz. Şu Kara Prens. Tamam. Kara Prens orada serseriye vuruyor. Arkada da mezarlı okçularla falan iskeletlerle temizledik biraz. Fena savunmadık gibi. Aslında şu tersten bir iskelet fıçısı atabiliriz. Şu madenciyi de soldan atalım. Şimdi buraya ok mu atacaksın diyecektim ki iskelet ordusu varmış arkadaşlar. Tamam, soldaki iskeletler pek fazla bize sıkıntı çıkarmayacak gibi. Şuraya bir kar topu atalım.
Şimdi rakipte ok var. Biz daha minyonlarımızı göstermedik. Tekrar okunu minyonlarına at, at, yani bizim oku ona yanlış kullandırmamız lazım. Şöyle bir serserilerimizi atalım. Belki buraya ok atar. Tamam arkadaşlar, şimdi minyonumuzu atabiliriz. Çarpma mı var acaba? Çarpma ya da kartopu olabilir. Genelde kullanıyorlar çünkü dondurma da olabilir belki. Şuraya bir hemen iskelet fıçısı maden şey atıyorum, madenci. Tamam, sağ taraf büyük ihtimal gitti arkadaşlar. Tekrar buraya devin atmak isteyebilir. Ya da tersten de atabilir. Tamam. Alev topu attı bu sefer arkadaşlar. Tamam, şuraya bir hemen kar topu atalım. Ama orayı kaybettik mi? Evet, kırk dört can kaldı arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptım. Büyük ihtimal orayı büyüyle alacak o. Biz sol tarafı alabiliyor muyuz? Tamam, minyonlarımız orayı parçaladı arkadaşlar. Ve bu savaşı da kazandık. Yani Allah'tan oraya bir atak yaptık da maçı kazandık. Şimdi bekleseydik biraz daha sıkıntı olabilirdi. Şunu bir hemen açılmaya bırakalım. Burada ne varmış? Evet, pek bir şey çıkmadı. Üçüncü savaşımıza geçelim. Evet, iskelet fıçımızla başlayabiliriz. Büyüsü var galiba. Evet, onda da kartopu varmış. Havanımızı kurduk. on bir seviye oduncu mu? Yanlış desteğiyle mi girdin? Balon at bir de arkadan. Tamam, bence serserilerimiz arkadaşlar orayı komple temizler. Çok güzel vuruyor ya bu serseri kızlarda. Eskiye göre daha erken, e, ilk vuruşları daha erken. Şimdi şu iskeletleri bir tepesine bırakalım. Daha sonra kulemize biraz gidecektir. Bir tane fıçımıza vurdurduk. Avcı, avcı da bu sezonun popüler kartlarından. Tersten havanımızı kurduk.
Şimdi bu taraftan geliyor. Tamam. Serserimiz arkada kaldı. Alev topu mu? Fazla iksir kullandı arkadaşlar. Bu da balıkçı da onun son iksiriydi büyük ihtimal. Onu da hemen orada işini bitirelim. Kar topu attı. Şu an bu atağı savunacak iksir olduğunu düşünmüyorum. Elektro devi elektro büyücüyü hızlı çevirmeye çalıştı, evet. Şimdi tekrar bir havanımızı kuracağım. Bu sefer soldan kuruyorum. Bir sağ bir sol arkadaşlar. Nereden tutturursak. Evet, önüne herhangi bir şey atmayacağım. Bir de oduncu balon yapıyormuş bir anda. Evet, mega şövalye. Keşke serserilerimizi bekletseymişiz. Madenciyi çekmeseydin keşke ya. Tamam, şu dondurman falan yok değil mi? Bak sıkıntı çıkarma bize sonra. Tamam, serserilerimiz orada çok güzel iş yaptı. Şimdi tekrar oraya bir mega şövalye atabilir. O yüzden tersten bir atak yapmak istiyorum. Tamam, şeyi de fail attı arkadaşlar. Elektro büyücüyü de orada hallettik. Bu taraftan bir balon gelecek gibi hissediyorum. Tamam, onu da hemen oraya attık. Tersten hemen havanımızı kurdum. Aslında kar topunu vururdu ya. Atmasaydın diyecektim ama vururdu. Tamam, şu hemen havanımızı koruyalım. Bir tane daha vurabilir miyiz acaba oradan? Tersten saldıralım. Maksat kafasını karıştırmak. Bir de kar top attık arkadaşlar oraya. İskeletlerimiz biraz kemirmeye başladı. Şu oduncu gelsin. Evet, bek-, oduncuyu bekliyoruz. Hemen bu taraftan havanımızı tekrar kuruyorum arkadaşlar. O alev topu atacak çünkü oraya. Savunmayacağım orayı. Balon vuramaz çünkü. Tekrar tersten iskelet fıçısı madenci atıyorum. Bu sefer sağ taraftan havanımız vuruyor. Nereye savunacaksın? Bak her yerden vuruyoruz sana. Ve maç bitti arkadaşlar. Artı yirmi dokuzumuzu da buradan aldık. Devam ediyoruz.
Sadece madencimiz var şu an atak yapabileceğimiz. Başlayalım bakalım destesi neymiş. Gece cadısı. Şimdi şu ufak kartlarla bir deneyelim diyecektim ki Allah'tan minyon sürümüzü atmadık. Acaba balonu vurduracak mıyız orada? Evet, vurdurmadık. Şöyle bir atak yapıyorum. Alev topu varsa bittik. Bebek ejderha madenciyi gördü son anda. Büyük ihtimal o kuleyi yıkacağız. Alev topu varmış ama tabii çok geç kaldı. Arkadaşlar bir madenci bakın ne kadar işi değiştirdi orada. Ben belki de o madenci atmasam çok hiç vuramayacaktık. Yani iskelet fıçısı patlayacaktı. Minyonlar gidecekti. Şöyle havanımızı tersten kuralım. Sol tarafı aldığımızı düşünerekten. Tekrar gece cadısı attı. Şimdi gece cadısını öldürdükten sonra artık yarasa çıkarmıyor arkadaşlar. Ama normal yolculuk sırasında biraz daha spamlama hızı yükseldi. Şöyle serserilerimizi ikiye böldük. Cehennem ejderhası geliyor. Tersten de bir fıçı atalım. Büyük ihtimal oraya ok atacaktır diye düşünüyorum. Bu sefer minyonlarımıza da artık kullanma fırsatımız gelecek diyecektim ki barbarlar attı ve barbarlar çöp oldu orada. Şunlar gelene kadar şunlara bir kartopu atalım. Şimdi balon sen bu tarafa doğru gel bir. Okçularımıza ok atacağını düşünmüyorum. Tamam, yani anca böyle savunabilirdik. Minyonlarımıza çünkü okunu saklıyor. Çok fazla çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. O kuleyi yıkabilecek miyiz? Hala ok kullanmıyor arkadaşlar ve mecbur kullanmak zorunda kaldı. Bu sefer buraya alev topu atacak. Ama zaten lav tası patlamıştı. Şu balon bir terse gelsin bakalım. Tamam, gece cadısını hemen orada hallediyoruz. Şimdi de şu balonun işini bitirelim. Bir taraftan da arkadaşlar rakibi boğmak adına madenci fıçı atağımızı gerçekleştiriyoruz. Üç taş tabi çekmek çok zor. Bayağı bir kalabalık orası. Ama hiç kule vermeden bu savaşı kazandık. Hemen yeni savaşımıza geçelim.
Fıçımızla başlıyoruz. Duruma göre belki madenci atabiliriz diyecektim ki dur dur ne yaptın? Balon fıçı yeni meta mı oldu yoksa arkadaşlar? Aslında e, bir, bir kere daha bunu duymuştum. E, iskelet fıçısı balonu atıyorsunuz arkadaşlar. Arkadan iskelet fıçısını atıyorsunuz. Balon daha hızlı gidiyor. Şimdi onu e, test etmiş olduk. Biraz korkutucu yani. Eğer bina kartınız varsa kaçırırsanız direkt kuleye hızlı bir şekilde ilerliyor ikisi birden. Aslında bir denemek lazım. Şimdi iskelet fıçısını buradan atalım diyecektim ki madenci atmayalım, bekleyelim. Tamam, havanımızı kurduk. Senin iksirin yok şu an. Şimdi mini Pekka bu tarafa doğru bir gel. Şuraya bir hemen madencimizi atalım. Var mı savunacak kartın? Korumalar arkaya gitti arkadaşlar. Tamam, iskelet fıçısını da köprüde patlattık. Yani fıçıyı atmasaydı kuleyi bayağı bir düşürürdük canını. Şimdiye kadar daha hasar yemedik ama hata yapmamamız lazım. Şu balon kartı biraz tehlikeli arkadaşlar. Oraya büyü atma. Şu Tesla'yı bir bitirelim işini. Güzel. Arkadaşlar ok var mıydı bunda? Evet, ok varmış ama balonu patlattık. Ya kuleye vurma, kuleye vurma. Tamam, okçularımız ölmedi. Güzel savunduk arkadaşlar. Şöyle hemen fıçı şey yapıyoruz. O kuleye zıplamadan. Şimdi şu mega şövalyeyi eritelim hemen şuradan. Bize sıkıntı yaratmasın. Bir tane koruma geliyor. Büyük ihtimal oraya Tesla koyabilir. Şu fıçının patlaması lazım. Tamam, mecbur vurdurduk arkadaşlar oraya. Balon fıçı ne tehlikeliymiş ya. Bak kaçırdık, kuleye gittiler. Hemen tekrar fıçı madenci yapıyorum.
Tamam. Şunu köprüde bir minyon sürümüzü atalım. Şu mega şövalye, mega şövalye bizim için sıkıntı. Tekrar bir atak yapıyorum arkadaşlar. Tesla da ortada biraz can sıkıcı. Yani iskelet fıçımız ufak ufak kuleye vuruyor. Tekrar buraya ok atmak zorunda kalacaksın. Tamam. Dur kuleye zıplama. Dur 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 dur. Az kalsın vuracaktı arkadaşlar mini Pekka. Bir tane vursa yani işimiz zora girerdi. Tekrar iskelet fıçısını atacağım. Ama dur, sen mini Pekka'nı çok erken attın. Tamam. Şu minyon sürüsünü bir bırakalım. İksirimiz doluyor ama şu an biraz sıkıntıda gibiyiz. Şu iskelet fıçısı patlasın. Hemen kartopumuzu attık arkadaşlar oraya. Okunu kullandı. Şöyle yapacağım. Bir de madenci atalım şuraya. Roket mi? Atmasan da gerek yoktu. Zaten on iki canımız kalmış oradan. Yani ok biraz, deste biraz anti gibi geldi arkadaşlar ya. Ne diyeyim bilemedim. Kaç savaş attık toplam? Hemen bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş savaş atmışız. Daha bir tane daha savaşa girsek mi acaba? Tamam, kalsın arkadaşlar böyle. Hemen destelere bakalım. İlk savaşımız, rakibin destesi değiştirmiş mi? Yok, aynı. Evet, biraz garip bir desteydi. Hemen kupasına bakalım. altı bin dokuz yüz. Dev mezarlıkçı altı bin sekiz yüz maksimum. Burada balıkçılı mega şövalyeli gene mezarlık destesi gelmiş. altı bin yedi yüz en yüksek. iki sıfır yendiğimiz Lav tazı desteli rakibimiz de yedi bin yüz yapabilmiş. Son deste biraz bize ters geldi. Gerçekten şu balon ve iskelet fıçısı biraz sinir bozucu oldu da pek bir şey yapamadık arkadaşlar. Ok vardı çünkü rakipte. Bu rakipte altı bin yedi yüz aslında çok yüksek değil ama e, nazarlık olsun. beş savaş attık. Bir tane e, kaybımız oldu arkadaşlar. E, umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Aslında bu destede bu, e, bu sezon sanki iş yapacak gibi duruyor. Bakalım e, ne kadar devam edebileceğiz. Bir başka Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.